Batman Üniversitesi iki bin yedi yılından bu yana bilgiyi enerjiye dönüştürme ilkesiyle Güneydoğu Anadolu bölgesinin kadim birikimini yarınlara taşımaya hazırlanıyor. Kurulduğu günden bu yana yirmi binden fazla mezun veren Batman Üniversitesi, öğrencilerini hem ders içi faaliyetlerinde hem de yerleşke hayatında destekleyerek onların donanımlı bireyler olarak iş yaşamına atılmalarını hedefliyor. Fen Edebiyat, Güzel Sanatlar, İktisadi ve İdari Bilimler, İslami İlimler, Mühendislik, Mimarlık, Teknik Eğitim ve Teknoloji Fakültelerine, Diş Hekimliği ve Sağlık Bilimleri Fakültelerini de ekleyerek gücüne güç katan Batman Üniversitesi, öğrencilerinin teorik bilgiyi pratiğe dönüştürmelerine önem veriyor. Batman Üniversitesi Merkez ve Batıraman yerleşkelerinde bulunan Beden Eğitimi ve Spor, Turizm İşletmeciliği ve Otelcilikle Yabancı Diller Yüksekokulları, Sağlık Hizmetleri, Sosyal Bilimler ve Teknik Bilimler Meslek Yüksekokullarının yanı sıra Beşiri, Hasankeyf, Kozluk ve Sason ilçelerinde bulunan meslek yüksekokullarıyla şehrine ve bölgesine nitelikli iş gücü sağlamayı amaçlıyor. Batman Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nün yanı sıra on beş uygulama araştırma merkezi ve on üç farklı laboratuvara sahip merkezi laboratuvarıyla hem bilimsel anlamda katma değerimizi yükseltiyor hem de yarının akademisyenlerini yetiştiriyor. Batman Üniversitesi Batıraman yerleşkesindeki yeni spor kompleksi, merkez yerleşkedeki futbol ve voleybol sahasının yanı sıra tenis kortuyla öğrencilerine ders dışı aktivite imkanları sunuyor. Kız ve erkek öğrenci yurtlarıyla öğrencilerine uygun barınma imkanı sağlayan Batman Üniversitesi ve Hasankeyf Uygulama Oteli ile de hem öğrencileri hem de personeli için farklı barınma seçenekleri sunarken aynı zamanda bölge turizmine de katkı sağlıyor. Batman Üniversitesi Merkez Kütüphanesi, envanterinde bulunan on binlerce basılı ve online kaynakla okuma salonları, yirmi dört saat açık çalışma odaları ve tek kişilik alanlarda öğrencilerinin çok yönlü araştırmalar yapmasını sağlıyor. Yeraltı, yerüstü kaynaklarıyla ve turizm potansiyeliyle geleceğe umutla bakan Batman'ın ihtiyaç duyduğu enerjiyi üretmek için Batman Üniversitesi ailesi olarak yeni öğretim yılına merhaba diyoruz. Batman Üniversitesi, bilgiyi enerjiye dönüştüren üniversite.